Evet, burası Caen sahilleri. Şimdi plaja doğru gidiyoruz. İşte otobüsten gelenler çok kalabalık. Tam beş, altı, yedi, sekiz otobüs gelmiş. Her taraf full. Cumartesi pazarımızı da bu plajda, Caen sahillerinde geçiriyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Şimdi birazdan plaja gideceğiz. Plajda altı yüz yedi yüz metre ileride. Fransızlar eğlenmesini biliyor. Adamların ekonomi sorunu yok. Maddi sorun yok. Hayatlarını yaşıyor. Ve kültürlü insanlar. Yani e, insanlara tepeden bakmıyorlar. Nerede görseler selam veriyorlar. Düzgün insanlar yani. Şimdi karşıya geçeceğiz, plaja. Gördüğünüz gibi insanlar eğleniyor. Şimdi plaja doğru gidiyoruz. Ve karşıdan hava rüzgarlı ama sıcak. Sıcak olduğu için kalabalık. Karşıya geçelim. Şimdi plaja doğru gidelim bakalım. Çok da yabancı var. Sadece Fransa'nın kendi halkı değil. Dışarıdan da çok yabancı var. Buradan karşıya İspanya'ya gidiyor. İşte Alicante, Murcia, Valencia, Barcelona sahillere gidiliyor bunun.
Akşam herhalde buradan müzik, eğlence var. Biz sahile doğru gidelim. Oo, full. Çok kalabalık. Haddinden fazla kalabalık. Bunlar çok güzel bir yer burası. Evet, Cannes sahillerine geldik. İlerisi çıplaklar yeri, oraya gitmeyelim. Sol taraf çıplaklar yeri, biz direkt gidelim. Adam öyle söyledi. Sol taraf dedi çıplaklar yeri. Oraya gitmeyin. Şuradan kabinler tutuyorsun. Biz normal aile yerine gidiyoruz. O bizim Kuşadası, Bodrum, Marmaris, Alanya, orayı, orası kadar güzel olamaz burası. Şimdi orada daha kalabalıktır. Şimdi sola doğru gittiğin zaman normal çıplaklar yeri. Ama biz direkt gideceğiz. İşte bir adam aile yerine tarif etti bize. Biz aile yerine doğru gidelim. Nerede plaj voleybolu, futbol, plaj futbolu. Burası büyük bir kumsal.
Hava rüzgarlı diye fazla şey yok. Denize giren yok. Şu solda üstsüzler var. Oraya doğru gitmiyorum. Ben de bir yer bulup denize gireceğim. Rüzgar olmayan bir yer arıyorum. Havluyu sereceğim oraya. Yer arıyorum. Aynı bizim şeye benziyor. İstanbul'daki Florya Menekşe sahiline benziyor. Çocukken giderdik Florya Menekşe sahiline. Aynı böyleydi. Çok ilerisi üstsüzlerin, çıplakların yeri. Oraya sola gittiğin zaman çıplaklar. Biz, biz burada kalalım. Bir yer bulayım. Bulmam lazım bir yer. Her tarafta rüzgar var. Evet, şeye doğru geldim. Tam sahile doğru geldim. Oh, deniz fırtınalı. Bayağı dalga var. Çok dalga var. Şimdi burada kapatalım. Ben burada denize gireceğim.